Dolar ve euronun yükselmesi sizi endişelendiriyor mu?
Tabii ki endişeleniyor.
Neden? Dolarla mı maaş alıyorsunuz?
Hayır. Normal Türk parası asker maaşı şey alıyoruz ama biz tabii endişeleniyoruz. Dolara karşı bizim aylığımız hiçbir şey sayılıyor.
Düşüyor mu?
Tabii düşüyor.
Değer mi düşüyor Türk lirasının?
Aldım 3000 lira para. 200 dolar alamıyorum, 100 dolar alamıyorum.
Berat Albayrak şunu söyledi, Ahmet Hakan şöyle bir şey söyledi Berat Albayrak'a. Dedi ki ben dolar yükseldiğinde dedi endişeleniyorum dedi.
Biz de aynı.
O da dedi ki Berat Albayrak Ekonomi Bakanımız neden dedi
Tamam.
Dolarla mı maaş alıyorsunuz?
endişeleneceksiniz?
Ya bize umut veriyorlar ama umut o şekilde çıkmıyor yani.
Ki neden yükseliyordur dolar o zaman?
Nereye yükseliyordur bilmiyorum ki ben yani artık fikrimiz yani bir koronada olabilir yani.
Hiçbir fikriniz yok mu?
Başka şey yok.
Sadece koronadan dolayı mı?
Fırsatçılık odur yani biz onu biliyoruz. Herkes bir fırsatçı eline bakmış. Elindeki malı 3'te 5'e satıyor. Dolar da ona karşı yükseliyor. Yani biz dolara karşı gidiyoruz yani.
Anladım.
Biz Türk paramızı kullanmıyoruz yani. Ve
Vatandaşta para var mı ki mesela Türk lirasını gidip kullanabilecek?
var. Var, para var.
Bol Türk lirası var mı?
Para bol, Türk parası var ama biz ne yapıyoruz? Biz dolara yüklemişiz gidiyoruz.
Herkes dolar mı alıyor?
Herkes dolar alıyor, eve koyuyor, saklıyor. Boş başka yok.
Anladım.
Odur.
Anladım abi.
Yani biz kendi paramızı kullansak hiçbir sıkıntımız olmaz. Dolara şeyimiz ama kendi paramızı dolara çevirdiğimiz için dolara muhtaç kalıyoruz.
Sadece vatandaş mı yapıyor bunu peki?
Hepsi yapıyor. Bir vatandaş yapmıyor. Herkes yapıyor.
Herkes mi?
Millet içine girmiş yani. Parayı dolar yap, dolar yap, dolar yap. Ne yapacak?
Anladım.
Odur.
Dolarla mı maaş alıyorsunuz? Neden endişeleniyorsunuz?
Ya dolar yok, ben şu anda 20 aydır falan çalışmıyorum, işsizim de. Hani insanlar Türk lira, yani insanlar TL bile alır, cebinde TL kalmadı.
Hani bırak doları, TL bile alamıyorum diyorsun.
Normal TL'si yok, bırak doları.
Anladım.
Doları kim kaybetmiş de biz biliriz. Saçma sapan işler dönüyor ya. Gerçekten saçma sapan işler dönüyor.
Neden abi?
Ya bunun işte bu damadına zaten bunu hiç güvenmiyoruz.
Neden güvenmiyorsunuz?
Güvenmiyoruz yani, ben ülkenin hali işte ortada. Hani ekonomi bitmiş, dolar fırlamış, altına bak.
Çok iyi durumda değil mi ekonomi?
Uçuyoruz.
Herkesin evinde buzdolabı var.
Uçuyoruz. Akşam ben dinliyorum mesela 2 gün önce diyor ki eski Ali Babacan'dan bahsediyor. Diyor ki bizden diyor 5 milyar dolar diyor kredi istediler diyor. Ben de verin dedim diyor. Şimdi beni kötülüyor diyor Ali Babacan için. Ya bir katrilyona yakın borcumuz olmuş. Ben 632 milyar dolar falan biliyordum. Uçmuş gitmiş yani.
Şu an 431 milyar dolar dış borç.
Dış borç.
Brüt.
İç dış borç bir katrilyona yakın.
Anladım.
Hani onlar konuşulanlar o tam gerçeğini bilemeyiz biz. Ekonomist değiliz ama gerçekten iyi değil ya.
Hı hı.
İyi değil, ben memnun değilim.
Doların yükselmesinden endişeleniyor musunuz?
Doların yükselmesinden <laughs> yani endişelenmemek elde değil.
Dolar ve euronun özellikle.
Şu an bütün hayat pahalılığımız o nedenden dolayı.
Peki neden?
Dolarla mı maaş alıyorsunuz?
Hayır.
Yani TL olarak alıyorum ama değer kaybı. Yani şu an bütün üretimin bugün tekstilinden tutun da yani gıdaya varan birçok şey hepsi dolar, dolar, dolar bandında dönmüyor mu? Yani hepsinin ham maddesi dolar olarak gerçekleşiyor. 2 yıl önce bir asgari ücret 300-500 dolara tekabül ediyordu. Şu anda gelinen nokta 300 dolara tekabül ediyor. Bu da haliyle enflasyon, dolar, yani hepsi doların üzerinden geçiyor tabii ki.
Peki Türk lirasının kendi gücü yok mu? Doların üzerinde daha iyi olabilecek bir konumda olması için.
Bizim hiçbir gücümüz şu an itibariyle yok tabii ki. Çünkü dışa bağlı yaşıyoruz bundan dolayı.
Türkiye gelişmedi mi? Güçlenmedi mi?
Vallahi yani ben gelişip güçlendiği noktasında çok hızlı bir gelişim oldu bizde. Lakin son 2009-2010'lardan sonra Türkiye gitgide daralan bir şeye büründü.
Yani özellikle 2010'dan sonra iyice düşüşe mi geçti sizce?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Her giden gün yaşam zaten ortada bugün.
Anladım.
İşte bir Ayasofya'yı ibadete açılması.
Evet.
Yani bugün işte Amerika'nın işte Türkiye'ye <laughs> yani ya da İngilizlerin yapmış olduğu bir ambargo gibi bir şey oldu bu da. Belli.
Dediniz ya dış güçler şunu mu diyor? Ya şunların dolarını yükselt deyince bir şeye basıp dolar mı yükseliyor bir anda?
Evet, yani bütün bizim ekonomimiz, bütün bugün işte bank, yani bütün her şeyimiz onların elinde değil mi?
Anladım.
Biz diyoruz işte Akdeniz'de bizim gemilerimiz işte bizim iznimiz olmadan kimse petrol çıkaramaz diyoruz. Biz kalkıyoruz bu hamleyi yapıyoruz. Ama gücümüz yok bizim. Cebimiz boş.
Dövizin yükselmesinden endişeleniyor musunuz? Yani dolar ve euronun.
Hepsine endişeliyor tabii ki.
Neden?
Neden mi? Her şey çıkıyor. O çıktı mı hepsi çıkıyor.
Peki
Dolarla mı maaş alıyorsunuz?
Yok. TL olarak. Aldığımızı dolar üzerine alıyor.
neden endişeleniyorsunuz peki?
Şimdi neden endişeleniyor? Atıyorum şimdi bir telefon alacağım veya elektronik cihaz alacaksın. Dolar bazla bağlı.
Hı hı.
Ondan
Her şey dolarla alındığı için mi?
adamlar yüklüyor. Otomatikman yüklüyor zaten.
Ürünlerin, malların gelmesi dolarla yapıldığı için mi?
Aynen. Dolarla yapıldığı için.
Anladım.
Kendimiz yapıyoruz yani. Hiç kimse almayacak dolar mark. Aldığı için Türk parası düşüyor.
Bu yüzden mi değersizleşiyor?
Evet, evet. Sen alıyorsun, ben alıyorum. Ondan sonra ne oluyor? Bu Türk parası sıfıra iniyor.
Vatandaş bu yüzden mi? Yani vatandaş mı sorumlusu bundan dolayı?
Ben bu yüzden derim. Vatandaş sorumlusu tabii. Almayacaklar.
Tamamen suçlu vatandaş yani doların bu kadar yükselmesinde.
Almayacaklar. Kimse almayacak. Dolar, mark, euro kimse almayacak. Bak o zaman nasıl düşecek?
Anladım. Ama peki bazı siyasi partiler vesaire dolarla faiz yatırıyorlar vesaire, bunu yapıyorlar.
Yatırmasınlar, razı gelmesinler.
Sonra geliyorlar vatandaşa Türk lirasını paralarınızı TL'ye çevirin diyorlar. Özellikle MHP böyle bir şey yapmıştı.
Vallahi orasını pek bilemeyeceğim de yani ben kendi, kendi şansıma ait ben ne dolar yaparım ne mark yaparım.
Anladım.
Yapmam.
Anladım.
Neyi kazandırayım ki başka ülkeleri yani?
Dövizin, doların, euronun yükselmesi sizi endişelendiriyor mu?
Ya bu yaştan sonra be birader bırak.
Zaten gitmiş mi? Sen buna sor. Bana ne?
Niye?
He?
Söyle abi.
Sadece dolar mı yükseliyor?
Euro da yükseliyor.
He? Daha dur bakalım, daha siz daha neleri göreceksiniz?
Ne görürüz abi?
Ha? Bu topraklar gittiği zaman görürsünüz.
Ne görürüz? Dövizin yükselmesi sizi endişelendiriyor mu?
Endişelendiriyor tabii.
Neden?
Dolarla mı maaş alıyorsunuz?
Yo, Türk parasıyla ne doları.
Neden endişelendiriyor peki?
Her zaman yükseliyor.
Ne oluyor yükselince peki?
Ne oluyor? Sana bana oluyor.
<laughs> Ne oluyor amca?
<laughs> Sana bana oluyor, ne olacak? Bizim para eriyor gidiyor. Tabii altını, doları.
Dolar niye yükseliyor peki?
İşte Amerika'ya karşı öyle olduk.
Ondan mı? Amerika'ya karşı olduğumuz için mi dolar yükseliyor?
Herhalde. Herhalde, herhalde. Daha dur bakalım. Şurada şimdi neydi o?
Ne?
Arama şey var ya, arama.
Ha Akdeniz'de mi?
Ha, Akdeniz. Bak şimdi kritik günler yaşıyor şu anda.
Ondan mı yükseliyordur?
Vallahi bilemeyeceğim.
Doların yükselmesi sizi endişelendiriyor mu?
Hayır.
Neden?
Yani Türkiye ekonomisine güveniyorum. Güçlü bir ekonomimiz var.
Nasıl bir güçlü ekonomimiz var mesela? Buyurun.
Şöyle söyleyeyim. Şimdi istihdama bağlı olarak Türkiye ekonomisi canlı bir ekonomi. Evet, krizsel bir süreç olabilir. Ülke genelinde pandemiden kaynaklı olarak dünya genelinde bir kriz durumu söz konusudur. Ama dünyanın Türkiye üzerindeki oyunundan Türkiye ekonomisi çıkacağını düşünüyorum.
Ne zaman çıkar peki sizce?
Yani bunu kestirmek mümkünatı yok.
Ne şekilde çıkar peki? Ne yapar da çıkar?
Zaten bununla ilgili Sayın Berat Albayrak'ın bir takım açıklamaları söz konusu.
Buyurun.
O açıklamalara istinaden milli duruş gerçekleşirse Türkiye ekonomisi
Nasıl bir duruş gerçekleşmeli? Milli derken ne yapmalı? Kimler ne yapmalı?
bir kere insanlar harcamalarını Türk lirası üzerinden yapmalı. Dolar kurunu düşürmenin en önemli noktalarından biri. Bir yerli paraya değer verirsek doları düşürürüz.
Bu sadece bu şekilde düşebilir mi sizce dolar?
Düşer.
Dolar bu şekilde.
Alım olmadığı şekilde doların düşüşü gerçekleştirir. Ama buna küresel oyunlar da söz konusu.
Peki
Sadece
nasıl oyunlar oynanıyor?
Amerika başta olmak üzere dünya Türkiye ekonomisi üzerinde bir oyun oynuyor. Ve bu oyunun biz 15 Temmuz sürecinde de gördük. Şu anda da görüyoruz.
Hep oynuyor mu yani? Hani bitmedi mi bu bir türlü?
Oynuyor. Oynuyor.
Ne zaman bitecek?
Yani onu 1923'ten bugüne kadar geldiğimiz süreç nezdinde bitmemişse bitirme oyun oynanıyor tabii ki.
Ha, o zamandan beri oyun oynanıyor mu?
Dünya devletlerinin Türkiye ekonomisi üzerinde Türkiye'nin güçlü olmasını engellemek amaçlı olarak bir takım oyunları söz konusu. O oyunların başında da başı çeken Amerika, İsrail aracılığıyla bunu yapıyor.
Hı hı.
Buna istinaden de Türkiye'nin, Türk insanının birlik beraberlik içerisinde durması gerekiyor.
Anladım. Peki şunu söyleyelim.
Bu mevzu AK Parti mevzusu değil.
Türkiye doların, euronun yükselmesi sizi endişelendiriyor mu?
Hiç endişelendirmiyor.
Neden abi?
Dolarım yok çünkü.
Bunun yükselmesi sizi endişelendiriyor mu?
Evet. Çok.
Neden? Maaşınızı dolarla mı alıyorsunuz?
Evet.
Dolarla mı alıyorsunuz?
Evet.
Daha iyi değil mi ama?
İyi de ama şimdi her şeyde yüksel.
Yani sizin adınıza dolarla alıyorsanız çok yüksek şu anda.
Şimdi herkes de yükseliyor dolarla beraber.
Nasıl?
Her şeyde yükseliyor.
Türkiye'de.
Evet.
Ama siz dolarla kazanıyorsunuz. Türkiye'deki her şeyi alabilirsiniz, öyle değil mi?
Ya tamam alabiliriz de ama şimdi markete gitsen her şey çıkmış. Fırıncıya gidiyorsun ekmeği almak için, o da çıkmış.
Yani maaşınızı bayağı dolar üzerinden alıyorsunuz, öyle mi?
Evet.
Anladım. Ama zam oluyor diyorsunuz yine de.
Zam olmuyor.
Anladım.
Zam yok.
Peki bu anlamda mesela doların yükselmesi gerçekten de Türkiye ekonomisini nasıl etkiliyordur?
Çöktürecek.
Türkiye'de euronun ve doların yükselmesinden endişeleniyor musunuz?
Tabii ki bir Türk vatandaşı olarak etkileniyoruz tabii ki.
Neden? Dolar üzerinden mi maaş alıyorsunuz?
Yo, Türk parası olarak alıyorum. Ama şöyle söyleyeyim. Ben yakın zamanda Albanya'daydım.
Tamam.
Oranın parası bile bizden değerli.
Şu anda leka mı?
Onu tam bilmiyorum ama tam olarak bilmiyorum ama her ne kadar basın yayın organlarında bizim Türk paramızın Albanya parasından daha değerli olduğu söyleniyorsa da ben gittim bizzat yaşadım gördüm, öyle değil yani.
Leka olması lazım. Evet. Onların daha mı değerli? Yani mesela onların parasıyla daha çok şey alabiliyor musunuz peki?
Tabii ki aldık da zaten yani.
Önceden öyle değil miydi ama?
Daha önceden öyle değilmiş.
Türk TL daha mı yüksekteydi?
Öyle diyorlar.
Şimdi düştü mü?
Ben tam bilgim yok o konuda.
Anladım.
Ne desem yalan olur.
Peki ne oluyor da Türk lirası değer kaybediyor ve dolar euro yükseliyor sizce?
Valla onları sebebini bizim başımızdakilere sorsak veya ekonomistlere daha uygun olur.
Bunun sebebi nedir? Hı hı. Peki aslında ben şu soruyu şundan sordum.
Ben sade bir vatandaş olarak buyurun.
Dün Berat Albayrak Ekonomi Bakanı Ahmet Hakan'a konuktu. Şunu söyledi Ahmet Hakan. Dedi ki ben dolar yükselince dedi endişeleniyorum dedi. O da dedi ki neden dedi.
Dolarla mı maaş alıyorsunuz?
Da endişeleniyorsunuz. Böyle bir şey söyledi. Ne düşünüyorsunuz bu konuyla ilgili?
Ben şöyle söyleyeyim, siyasete pek <laughs> girmek istemiyorum.
Peki.
Okey.
Döviz yükseliyor.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz? Yani endişeleniyor musunuz döviz yükseliniyor?
Vallahi çok iyi. Yo, çok iyi, güzel.
Neden? Güzel mi yükselmiş?
10 numara.
Dolarla mı maaş alıyorsun?
Evet.
Ondan mı?
Doğru.
Ondan mı on numara?
Doğrudur.
Yükseliyor tabii dolar aldığınız için.
Doğru. Evet.
Güzel. Nasıl peki yani karşılığında Türkiye'de yaşıyorsunuz değil mi?
Doğru.
O zaman sizin için her şey ucuzdur o zaman.
Yo, pahalı.
Dolarla alıyorsunuz ama.
Olabilir.
Niye pahalı?
Ya bana göre pahalı.
Neden pahalı?
Yani sistem olarak.
Sistem olarak derken yani Türkiye genelinde mi vatandaş etkileniyordur diyorsunuz?
Yani. Hay, ha, doğrudur.
Doların ve euronun yükselmesi sizi endişelendiriyor mu?
Tabii endişelendiriyor. Endişelendirmez mi? Herkese endişelendiriyor.
Maaşınızı dolarla mı alıyorsunuz? Niye endişeleniyorsunuz?
Yok canım, dolarla almıyorum. Fiyatlar yükseliyor otomatik olarak. Her şeyin fiyatı.
Dolar yükseldiği için mi?
Tabii tabii haliyle.
Aslında bu soruyu şundan sordum. Berat Albayrak dün Ahmet Hakan'a konuktu.
Hı. Hı hı.
Ahmet Hakan dedi ki ben dolar yükseldiğinde endişeleniyorum dedi. O da sordu ki dolarla mı maaş alıyorsunuz dedi.
Hı hı.
Neden endişeleniyorsunuz? Yani
Ama ekonomik sistem bu yani. Mecbur her.
ekonomi bakanı bunu soruyor ama. Yani ekonomiyi yöneten bir bakan.
Soruyor. O şey için sormuştur hani.
Topu başka tarafa atmak için sormuştur.
Nasıl bir başka tarafa? Yani bir insanın mesela bu ülkede şu anda dolarla maaş alan bir insan endişelenebilir mi sizce?
Hı hı. Yok canım, endişelenme. Ne güzel, işine gelir daha çok. İşine gelir haliyle. İşine gelir dolarla maaş alan. Dolar arttıkça gelir gelir de
Neden peki Ekonomi Bakanı böyle bir şey söylemiş olabilir?
Onu bilemeyeceğim. O biraz siyasi bir konu. O konuda <laughs> yani gerekli siyasiler onlar daha iyi açıklama yaparlar.
Anladım. Peki dedik ya dolar yükseliyor ve neden yükselmesinin sebebi nedir sizce?
Valla bu işi bilen ekonomistler, siyasetçiler, işte bu işi üzerine kafa yoranların söyledikleri işte borçlanma çok fazla diyorlar. Hazinede para kalmadı diyorlar. Yani bildiğimiz bunlar.
Yani dış ülkelerden yeterince Türkiye'ye baskı var mı? Akdeniz'de olaylar, Suriye'de olanlar.
Bu yüzden mi dolar yükseliyordur peki?
Çünkü Türkiye, Türkiye olarak bunlara karşılık veriyor ya, direniyor ya.
Evet.
O yüzden. Bunlar dışarıdan bir şey yapamıyorlar. Ne yapsınlar? Biz de diyorlar bunu ekonomi üzerinden çöktürelim diyorlar.
Yani tamamen ne şekilde ekonomi üzerinden baskı yapılar?
Aynen. Ben Makedonya'da yaşıyorum. Bak ben Makedonya'da yaşıyorum.
Evet.
Doğma büyüme oralıyım. Şimdiki iktidar gerçekten bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Yani Makedonya'yı bile düzeltebiliyor mu?
Tabii ki onun da etkisi var.
Anladım.
Bizim orada yaşadığımız yerlere Makedonlardan, Makedon devletinden su getiren olmadı.
Hı hı.
Yol yapan olmadı.
Anladım.
Cami yapan olmadı. İmamlarımız bile buradan. Türkiye'den.
Anladım. Türkiye'den mi geliyor görevlendiriyor?
Türkiye'den geliyorlar.
Maaşını da Türkiye ödüyor herhalde.
Hepsi Türkiye ödüyor.
Anladım.